Yılbaşımız kutlu olsun.
O bildiğiniz merhaba arkadaşlar, ben Burak, bugün sizlerle beraber beni en çok kim tanıyor videosu çekiyoruz.
Hadi gidelim başlatalım.
Bir sağ tarafımda en yakın arkadaşım e, Seyfullah.
Ben Seyfullah.
E, sol tarafımda da abim denilecek, kardeşim denilecek, abim, kardeş gibiyim.
Hamit abi. Buraya bir sansür atsana.
Niye?
Ben
Ya adama iş çıkarıyorsunuz.
Sol tarafımızda da abim var.
Adam iş görüyor, iş, iş görüyor musun işin?
Bakın hemen çok kim tanıyacak, altı tane sorumuz var ama belki daha fazla da olabilir. O zaman direkt videoya geçelim. İlk sorumuza geçelim mi?
Geçelim.
Buranın en sevdiği kız
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Birbirinize göstermeyin bu arada.
sev. Bak bir şey değil mi? Baba.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Buranın en sevdiği kız şeyi.
Ama o da olacak.
Bak görelim.
O yeni geldi aklıma. En sevdiğim renk çok basit. Çok ama çok basit.
Aynı anda açın bu arada, haberin
Ben biliyorum,
Burak
olsun.
ben biliyorum, ben biliyorum.
Burak'la elli bin, biz Burak'la beş yıldır, yok altı yıldır arkadaşız. Ben bunu bilmezsem zaten
Bitti mi?
Turuncu abi, her zaman turuncu.
arkadaşlığımıza şeylik olur. üç.
Gösterin.
Yazdın mı? üç, iki, bir.
Turuncu.
Turuncu.
Evet, turuncu. Nedense turuncuyu çok seviyorum. Belki bir başka bir şeydendir.
En sevdiği renk namını.
Her şey. Ben ben Burak'la altı yıldır arkadaşsam çocuğun her şeyini biliyorumdur.
Tamam, şimdi bak yazmayın, bunu direkt söyleyin.
Hayır hayır yazsınlar.
Ben neden en çok turuncuyu seviyorum?
Neresi yakışıyor sana karşı?
Neden?
Ey, oy.
Dediği gibi.
Hayır. Bir tane sevdiğim YouTuber o.
Tugay Gök, Tugay Gök'ten şey yaptın.
Evet. Tugay Gök'ün en sevdiği renk de turuncu olduğu için turuncuyu seviyorum.
O zaman Enes Batur'da turuncu şey mor seviyorsa demek ki
Ha, Tugay abi merhaba.
Yok, ben
adam.
Tugay abi bu videoyu izliyorsa merhaba abi.
Enes Batur'u seviyorum.
He he.
O zaman direkt ikinci sorumuza geçelim.
Adam adam sizin videonuzu izleyecek
Enes abiye selamlar söylüyorum burada. Anlıyorum.
İkinci sorumuza geçiyoruz.
mi?
En sevdiğim çorba.
Ya arkadaş, çocukla az önce kapıda
Çok basit bu.
Mercimek çorbası kardeşim.
konuştuk.
Tamam. Yaz yaz.
Mercimek kanka mercimek.
Yaz.
En sevdiğin neydi lan?
Çorba.
Çocukla daha yeni kapıda konuştuk. Bununla ilgili.
Yatırımcı.
Nasıl yazılıyor ha?
Bana yatırım yap diyor.
İki.
Tamam işte para basacaksın.
Saatçi Bitcoin'e para yatırıyor amına.
O canına zengin adam.
Kanka.
Tamam. İkisi de yine doğru.
Sensin.
Abi.
üç
Aynı anda göstersinler.
Üç.
Mercimek çorbası kanka.
bir. Mercimek.
Çok doğru.
İki iki berabere gidiyorlar. İkisi de tanıyormuş.
Let's go ke.
Bu Seyfullah belki bilmiyordur. En sevdiğim fast food türü.
Ya Allah senin
Fast food.
Ne?
belanı vermesin. Ben
Ya
Fast food ne
Facebook
fast food diyor ki
bilmiyorum.
kullanıyorum.
en sevdiğim hazır dışarıdan hani yemek falan sipariş veriyoruz ya.
Ben Instagram, Instagram
Kanka ben biliyorum.
En sevdiğim yemek diyor, fast food diyor.
kullanıyorum ya. Ben Instagram kullanıyorum. Facebook'la alakam yok.
Fast food diyorum gerizekalı. Dışarıdan yemek söylüyoruz ya, abur cubur.
He.
En sevdiği
Abur cubur.
Oğlum ben Facebook gibi anladım.
yemek diyor o anlamda.
Fast food. Hadi yaz.
Hamit bir tane attı kafada.
Pizza mı, hamburger mi, döner mi?
Ha.
O.
Tamam ben buldum onu çok güzel hamburger ama.
Aynı anda çevirin oğlum kağıtları.
Hamburger.
Niye söylüyorsun, tamam mı? Nereden biliyorsun?
Hayır, belki o değil.
Yanlış da olabilir.
Başka yazın.
Aa o zaman şeydir.
Bir tane yazıyorsun zaten.
Bizim bir tatlı vardı, bir tatlı vardı.
Salladım lan. Ben bunu bilmem.
Bilmem.
Bizim bir tatlı, ben adını unuttum.
Ben bunu bilmem imkansız.
Bir tatlı.
Söylüyorum.
Ekler vardı.
Göster.
Ekler.
Bir. Hayır.
Ama ekler fast food şeye girmiyor ki.
Bak değiştiriyor ama.
Hayır.
Ama ekler fast food'a girmiyor.
O tatlı.
Ama tatlı reyonuna giriyor. Biz fast food soruyoruz. Hani burger falan onları soruyoruz.
Üç. Gösterin. Üç, iki, bir gösterin.
Hamburger.
Pizza.
Burger.
Hamburger. Allah çarpsın hamburger.
Hamit.
Hamit abi üç iki Seyfullah yeniyor. Bakalım. Bir saniye.
altı yıllık arkadaşımıza ihanet.
Şimdi ikiniz de belki bu soruyu bilmiyorsunuz. Biliyorsunuz diyorum.
Lan bilmediğimiz soruyu niye soruyorsun bize?
<laughs> Belki bu şeyi bilmiyorsunuz cevabı. En sevdiğim sinema filmi.
Ben biliyorum.
Yaz.
E yaz.
Yaz. Yaz. Yaz. Tur ver lan
Yaz.
Seyfullah sen de at kafadan bir şey.
buna. Tur lan bir şey. Söyle lan.
Bana
İpucu ver lan. Hocam ipucu vermiyor.
İpucu verirsem direkt bulur ki.
Hangi karakter var? Direkt adını söyle. Bir tane karakter.
Ha söyleyeyim direkt bul değil mi?
Tabii ki de.
Filmin içinde Doctor Strange var.
Ya sinema filmi falan işte.
Kanka tabii ki de Spider-Man.
Ama hayır, Spider-Man'in bir sürü filmi var. Hangisi Spider-Man?
Bir serisi var. Hangi serisi?
Buldum. Buldum. Allah çarpsın buldum.
Eve dönüş yok.
Bir tane seri var. O.
Yaz yaz.
Ha evet, evden uzak, evden uzak.
Hangisi? Hayır. Yeni çıktı.
Ne? Yeni mi çıktı?
Evden, evden, evden uzak değil ki.
Az siktir.
Hayır, yeni çıkan, yeni çıkan geri zekalı.
Benim iki tane seçeneğim var.
En yeni.
Eve dönüş yok.
Tamam.
Benim iki tane seçeneğim var. İkisinden birisi tutacak illa.
Eve dönüş yok.
Abi bir tane yazıyorsun ama. Seyfullah.
Eve dönüş yok.
Birini iptal etmek zorundasın.
Hangisi?
İptal ederim. Sen boş ver şimdi onu. Göstereyim öyle.
Hayır ama bir saniye.
Bir tanesini iptal ediyorsun.
Yeni çıktı dedi bana bu.
Ha.
Tamam. Birini iptal et.
Yeni çıkan bir tek o var.
Tamam.
Ama
Evet kanka, evet Spider-Man eve dönüş yok.
gösterin. Doğru.
Eve dönüş yok.
Kaç kaç?
Ben Spider-Man
dört iki.
dört üç dört üç.
yazmadım. dört üç ben ne bildim.
Ha doğru.
Ama Spider-Man yazmadı bu.
Ben Spider-Man yazmadım.
Sayılır mı?
Ne yapayım ya? Ben onun yazılışını tam bilmiyorum.
Yapacak bir şey yok. O zaman yarım puan verelim ona.
Tamam.
Yok ya öyle bir şey yok.
Yarım puan kardeş.
üç üç.
Yarım puan, hayır.
Seyirle başlıyorum ben.
İki buçuk.
Bir saniye. dört.
Lan Spider-Man al şimdi yazayım.
Bu dört, sen iki buçuk. En sevdiğim oyun.
Yapacak bir şey yok.
Tabii ki de
He. <laughs>
Yaz. Yaz.
bir tane mesaj, iki tane mi?
Oğlum bu iki tane oyun biliyor.
Bir tane yazıyorsun.
Hayır.
Ha, bir tanesini yaz. Birinci sırada başka var. İkinci sırada başka var.
İki tane biliyor şu an. İki tane Burak'ın en sevdiği oyun var. Hangisi?
Birinci sırada ne var? Onu yaz.
Bu çocuk şimdi P U B G'den biraz sorun.
Hayır tabii ki de oğlum, Roblox.
Roblox.
Roblox mu?
Nereden biliyor Roblox oldu? Belki sildi.
Evet, belki Minecraft.
Ya aga şu an üç seçeneğin arasındayım.
O zaman o zaman aga.
P U B G, Roblox, Minecraft.
Hadi yaz bir tane.
Aman. Ne yazdı bana?
Allah çocuksa.
Oğlum ne yazıyorsun ya?
Bak bak yok, bak bak yok.
Tabii P U B G Mobile. Dünyanın en büyük sıralamasına geçen ilk Türk insan benim.
Hadi yaz.
Ayağını indir oğlum şunu haka.
Alt ben
Dislike'lar geliyor.
Aga kesin bittim ben ya.
Ne? Sen söyle.
Roblox.
P U B G Mobile.
Roblox.
P U B G.
<laughs> Tutma beni.
P U B G Mobile. Sen?
Ne?
Roblox dedi.
Roblox.
Doğru cevap P U B G Mobile.
Minecraft.
Ya oğlum biz sen şey. Bu çocuk bana bana ben daha şu bunun evinde konuştum kapıda.
beş.
Dedim sen P U B G'den soldun mu? Bu bana dediği laf evet.
Hayır. Hayır, ben bu aralar oynuyorum. Aa, Hamit abime sor. Hamit abim köye gittiği için.
Beraber oynuyoruz dünya sıralamasında kimle oynadık abi?
Şimdi
Barışçı, Barışçı'yla oynadık.
Son sorumuz.
Ah bittik.
belki bir tane daha eklerim.
Bir tane daha ekleyelim.
En sevdiğim YouTuber.
Allah senin belanı, az önce söyledik lan.
Olsun diye de yazın.
Ben söyleyeyim mi? Bunu
Hayır.
O P G.
En son.
yazın yazın hepiniz söyleyin. En sevdiği YouTuber diyor ama birini seviyor.
O P G.
Hayır, birini seviyor o.
Tugay Gök.
Tamam yaz işte.
Tamam yaz, niye söylüyor? Ben fazladan bir tane daha ekledim.
Oğlum.
Tamam.
Bir yandan
Ama yazmadım.
İyi bakalım.
bir yandan bir yerinden uydurup da başka bir şey deme.
Bir ya da iki tane.
Ben söyleyeyim mi?
Hayır.
Bekle yazsın hepsi.
Bitti mi?
Tamam mı? Ben söyleyeyim mi?
A.
Tamam tamam. üç, iki, bir göster.
Bekleyin. İki bir. Tugay Göç. Tugay Göç.
Evet.
Göt mü?
<laughs> Tugay Gök.
Göt mü?
Doğru.
Göt mü? Göt mü?
Oley, puan aldım.
Tugay Gök. Doğru cevap.
Evet Burak bu da
Şimdi iki tane soru daha ekledim.
Tamam ama kağıda yazmasınlar bunu.
ya yazmayayım, ağzımla söyleyeceğim.
Kağıda yazmayın.
Oh be.
Burak üçten geri doğru sayacak. Aynı anda söylüyorsunuz.
Ya bir şey diyeceğim. İki soru daha eklesek.
Tamam ekledi zaten.
Zaten ekledim.
Ha tamam güzel.
Sana söyle
Oh
En
kardeşim.
yani.
Hamit ayağını indir şuradan ya.
sevdiğim kız saç stili.
Tabii ki sarışın.
Hayır.
Ama üç iki de...
Stil diyorum. Küt mü? Uzun mu? Dur.
Küt.
Burak sen bunu... <laughs>
Niye söylüyor? Belki o değil. Ne?
Hadi.
üç, iki, bir söyleyin.
Küt.
Kötü.
O da non gördü.
Bu size.
Evet.
Uzun lan.
Kopyacı şerefsiz.
Uzun seviyorum.
Mal, sen uzun musun?
<laughs>
Nasıl yapacaksın?
Uzun uzun.
Ama kız stili dedi.
Saç stili diyorum. Saç stili geri zekalı.
Uzun uzun.
Burak.
Abi ben böyle kız boyu nişan ettim.
Burak sen kız saç stili demedin mi?
Evet.
Senin sevgilin mi var?
Hayır yok. Allah çarpsın.
Doğru ise niye sordun?
Allah çarpsın yok. Allah belamı versin.
O zaman sen sevgili yaparsan uzun saç olarak mı seçeceksin evladım?
Vay canına.
Ha?
Ben de.
Ha?
Ben de kardeşim.
İkimiz de aynıyız. Buna çekmişim.
Tamam hadi sıradaki
Arkadaşlar,
Ben hayır
soru.
Şimdi.
boy. Tabii ki ben boy.
arkadaşlar düğüne davetli.
Tamam tamam.
Bir şey demek istiyorum.
Diğer sorumuz.
Arkadaşlar düğüne davetlisiniz.
Evet. <laughs>
Düğün yok. Düğün falan yok.
Şimdi videodan sonra benim ne?
Ha ben
Canım.
Ağzına sıçarım.
Instagram atarım, izlersiniz benim şeyimi.
Hadi hadi bir tane daha soru ekle.
Yazacağım bu sefer Instagram'lara.
Ekle.
Diğer sorumuz yine bir kızla alakalı. <laughs> Kısa boy mu severim, uzun boy mu severim?
Ya arkada.
Kısa.
Uzun lan.
Kısa. Kısa.
Uzun lan.
Kısa.
Kısa. Çok basit, kısa seviyorum.
Oğlum bunun neresi kısa lan?
Oğlum bir bak şöyle bana çekmiş oğlum, ben de kızlarla.
Hamit bu zamana kadar kaç tane sevgili yaptın haberin var mı? <laughs>
Kanka Kayseri'ye gittim.
on beş bin trilyon elli beş bin sekiz yüz doksan beş.
Üf! Bir sürü kız kaynıyor ben.
Hiç saymadı bereket, bereketi kaçmasın diye değil mi?
Evet, bereketi kaçmasını çok şey anlatamıyorum.
Şimdi ben sayarım da. Yılbaşında bizimleydi oğlum bu.
Evet, bu arada YouTube kanalımızın iki bin yirmi ikinin yeni ilk videosu.
Yo.
Evet.
Short videosu olarak yayınladık ama ha aynen bu ilk uzun video.
Gerizekalı YouTube kanalı. Evet. Bu arada iki bin
Hadi hadi bir tane daha
Bu arada
yirmi iki.
çek.
toplam izlememiz yüz bini geçti.
Evet.
Hadi bir tane daha sor lan.
Alkış.
Aklıma bir tane daha geldi.
Tamam sor hadi.
Dur.
Kızla alakalı sorarsan onun ucunu bir tarafına.
Yok, kızla alakalı değil.
Ben söyleyeyim.
YouTube kanalımız ne zaman açılmıştır?
Hadi.
iki bin on sekiz.
Oğlum.
iki bin on sekiz gün ay yıl.
on sekizinci yıl on sekiz on sekiz
iki bin on sekiz.
Ben de bilmiyorum. <laughs>
gün dört ne dört dört ay ay dört ay ay ayın dördü on sekizinde açıldı.
Ocak, Şubat var. Nisan mı?
iki bin on sekiz Mart e, günü bilmiyorum, günü bilmiyorum, günü
dört ayında on sekiz
Ne
bilmiyorum.
gün on sekiz.
diyorsunuz? Yazın ya direkt arkasına.
Yazın, ha şuraya yazın.
Kanka benim bildiğime göre
Ya iki.
Diğer tarafa yaz, diğer tarafa şuraya yaz.
bugün tamam kardeşim, bu da sıfır beş yok sıfır dört ya da beştir.
Dur lan Ocak.
Bilen var mı aralarında?
İkisi de bilmiyor.
iki bin on sekiz olduğunu biliyor hepimiz.
Ha, iki bin on sekiz.
Bekle. Ee, bekle bir şey diyeceğim.
Göstereyim mi? Telefona telefonla oluyor.
Bekle bak, bekle kanka.
Bir bir.
Bak.
Netledi mi?
Netlemedi hala.
Şimdi bir
Bak.
Ha gözüküyor.
şerefsizlik yapıp.
Şöyle bekle bekle bak kanka, bekle bekle.
Oo biraz uzun böyle hani sonlara doğru,
Bak.
Bayağı evet.
ayların sonlarına doğru bak. Size şey veriyorum.
Onu bana demedi. Onu bana demedi.
Ayların sonlarına doğru böyle.
Sağ ben şu anda kaç, bir
Böyle iki üç kay mı?
Ekim dur dur Ekim nasıl ay?
saniye. Ben şu anda kaç yaşındayım?
Ekim.
Helal olsun Hamit, Ekim'i tutturdun.
Bekle.
Ekim.
Ekim'in kaçı? Ekim'in kaçı hadi.
Hayır, on iki,
Tamam.
Ekim, Ocak, Şubat, Mart,
on, on.
Ekim'in kaçı?
Nisan, Mayıs, Haziran,
Hangi şeyde?
on, on.
Gününü söyleyeceğim.
Hayır evet on doğru, on Ekim on oluyor değil mi?
Eylül, Ekim.
Hamit bildi yirmi dört Ekim iki bin on sekiz. Helal olsun he Hamit'e.
Helal olsun.
Hayırlı olsun.
Adam bildi.
Günün kaçını söylemedi ki.
Ayın yirmi dördü adam buldu.
yirmi dört Ekim.
yirmi dört Ekim iki bin on sekiz.
Biliyorum bak her hafta bakıyor zansı. Daha dün adam dün daha istiyor ama daha bugün attı lan şeye.
Instagram hala bugün paylaşmıştım.
Bu arada e, evet bu
Baksaydım belki kazanırdım bu videoyu.
Aa bacağım kaşındı.
arada Instagram'ımızı da takip edin.
Ben de kaşındı.
Instagram'da arkadaş.
Abi kafamıza koyarsan koy bak lütfen koyun.
Kanka.
Ha tamam, alt yazı olarak koy.
Alt yaz olarak geçiyorum.
Ya bak benim tam benim.
Seyfullah'ın koy bak. Seyf.
Dur bekle bekle.
Koyun bak tam bak.
Koyduk koyduk.
Koymazsa ben kafayı kırarım.
Koyacağım ben şimdi.
Nerede götür?
Abi.
Merhaba.
Hayır bir tane daha sonra.
Ben bir tane soru sorayım lan.
Dur bir
Hadi.
Sor, sor hadi sor.
saniye.
Benim en sevdiğim kız türü nasıl?
He.
Kız.
Kız türü ne lan?
Kız
<laughs>
Ay böyle
türü ne oğlum?
Cinsiyet mi ayırıyor kızları?
sarışın, böyle tombul.
<laughs>
Ne tombulu? Ya ben biliyorum
Hayır.
Sarışın, zayıf.
kısa.
Baba evet evet söyle.
Ben söyleyeyim mi?
Zayıf, sarı saçlı.
Adam. Evet.
Ne?
Evet.
Sarışın.
Ya ben biliyorum hepsini ya.
E, boy kısa boylu.
Sarışın.
Sonra zayıf.
Sarışın kısa boylu, uzun saçlı.
Dur sen söyle. Belki sen söyle. Sen söyle bakayım kardeşim.
Bak kısa boylu,
Ha.
Evet.
sarışın ve e, şey.
Ben sarışın o kadar çok sevmiyorum kanka. Sen senin nasıl?
Uzun.
E işte orta kızlar şöyle verdim.
Ya Allah aşkına bu.
Ya tamam, bu konu
Evet
Ben bir şey
nereden geliyor?
arkadaşlar. Ya bitecektir.
ben ben bir şey sormak. Ben de bir şey soracağım lan. Benim boyum kaç? Hadi bilin lan.
bir seksen.
Senin boy
Ebesinin ne yaptın?
bir elli beş.
boy değil, işlevi önemli.
Bir kırk. Bir kırk.
Burak bildi.
Boyu değil, işlemi önemli arkadaş. Bak
Burak.
Evet.
benim işlemim.
Kanka adi vücuttaki hani şey
Bak Burak var ya.
Evet.
var.
Bir bak Burak bir bak.
Bir gel bitirmedik hala. Susun da bitsin adam.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Kazanan Hamit abim, Hamit abim e, senin ödülün sevgilinle bir gün geçirmek.
Dur dur bekle, story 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 herkese bakar.
Ne yaptık biliyor musun? Bu gitti Instagram'da sen her şeyi gösterdin ya, onun için kazandı. Bir farkla kazandı benden.
Beyler.
Yo.
Üst, evet.
Benim kız suyu nasıl?
Ha iki fark.
Yirmi logosu çizdim.
Sarışın, ay esmer, zayıf, kalçası büyük.
İmzamı atıyorum.
<laughs> Zoom yaptım.
Sonra uzun saçlı. Bu Hamit abimin istediği kız durumu.
<laughs>
Direkt Hamit abimin D M'sine yazın.
Arkadaşlar yeni simit aldım. Bin, bin liralık değerinde simit. Güzel çek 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 çek.
Anam.
<laughs>
Ne sende?
şey şey orada Sağ
Evet arkadaşlar.
Dolar.
Ya tamam, videoyu bitiriyoruz artık, yeter daha.
Salim filmini biliyor musun?
Lan tamam, video uzadı da uzadı. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonra geldik.
<laughs>
Sikerim belanı ha.
Burak'ın en sevdiği çizgi filmi biliyorum.
İzlediğiniz için İzlediğiniz için teşekkürler.
Pepe.
Takipte kalmayın.
Oo!
Hoşçakalın. O P G'de kalın.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bay bay.
Aa, aa götür götür.
<laughs>
Kes bir de. Kes.
Kes.
Kes ama.
Kes.
Bana kes ha, döversin ya. Valla.
Tamam.
Geç.